Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı olan bir oyun oynayacağız. Yani Erzurum. Şimdi yeni oyun diyelim. Oyun oynamadım zaten ya çok. Bir kere girdim öyle bir baktım oyun nasıl yapmışlar, güzel mi yapmışlar falan diye baktım. İyiydi. Bölüm bir. Kaçış. Nerede, ne, neyden kaçıyoruz bilmiyorum. Şimdi dedi ki ee, sıcak ve dinlenecek bir yer bulmam lazım dedi. Yukarıda görev yazdı. Hocanın evine gitti diye. Bu neymiş lan? Kestane. Şuradan gidelim. Aha. Cami gördüm. Camiye gidelim bakalım. Zaten görevde şey yazıyordu. İmamın yanına git yazıyordu. Harbi ezan sesi duymuş bizim adam. Anlamadım. Bir gidelim. Aa, mezarlar. Oyun bu arada ciddi güzel lan. Bir gölge ayarı ayarı yapsalardı. Oyunda gölge olsaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, El Fatiha. Amin. Ne oldu lan? Amin dedik. Baksana ya. Ya bu ses ne amına koyayım ya. İmamın evi a. Bu ne? İçeriden kilitlenmiş. Şöyle. Hocam. Ho- İmam hocam. Burada mısınız? Aha. Eee. Selamünaleyküm. Kimse var mı? Kimse yok galiba. Arkadaşlar şu rootlarımızı yapalım ilk önce. Sikerim bak. Şunu al, şunu al. Bak. Bak yaprak sarması, yaprak sarması her şey var. Ama oyunu bitirdik amına. Bu bizim karakterin ismi Taylan arkadaşlar. Bu neyden kaçmış onu ben tam anlamadım ya. Orayı çok kıyamadım. İşte ayarlara baktım da. Aha, not. Sana bakacağım ustam. Şunu alayım. Baş beş bir şey unuttuk mu? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşın çarp çarpmasından dolayı köyleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. <clears throat> Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinde bulsun. Allah yardımcımız olsun. Hocam seni bulacağız. Neler oluyor lan burada? Göktaşı çarpması, tahliye, çok geç olmadan imamı bulmam lazım. Tamam kardeşim bulursun, sakin ol. Şimdi şu ateşi yakalım bir.
Oba. <clears throat> Bir de arkadaşlar sesim iyi olmayabilir. Biraz hastayım da. Bakalım. Gide gide kalk gide. Bu neymiş lan? Kestane. Aha. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Pişiremiyor muyuz? Kestane kebap. Ananı sikeyim. Aa. En fazla iki tane pişirebiliyormuşuz. Ha, bir oldu. Şimdi şuraya bir de su koyalım. Kar erit. Kar eritek baba. Başka bir şey erit pişirebilir miyiz? Başka bir şey pişiremiyoruz. Yok. Siktir et o zaman. Bu arada ayılar var, kurt da var. Erzurum'da hayvan çok. İmamı domaltmasınlar. Tövbe tövbe. Suyumuzu alak da yedek. Ne oldu lan? E? Sikerim ama. Ya oyun bug'a girdi amına koyayım böyle işin ya. Arkadaşlar çanak vardı, o çanak artık yok. Yaraydık ya, yaraydık. Sikeyim aklımı sikeyim. Harita. Şuradaymış. Oğlum bir çanağımız vardı, o da gitti amına koyayım ya. Sıçayım böyle çanağa. Camiden ses geliyor. Oo, korkuyorum bak. O ne lan orada? Duman gibi bir şey var, görüyorsunuz değil mi? Allah Allah. Hocam. O ne lan? Hocam. Yapma. Çok geç kaldım. Hocam. Hocam ananı sikim hocam. Ananı sikim, ölüye bastık. Hocam. Hocam. İmam efendi. Bir yerde bir yazı çıktı lan. Mezar. Hocam hayır hocam hocam hayır hocam. Ananı sikeyim. Hocam. Hocam lütfen. Kalk kalk. Hadi lan şaka bitti hadi.
<laughs> Yazıklar gitti. Üstünü arayak. Eğer bunu okuyan olursa muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimi kurda, kuşa yeme, yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerde olmalı. Demiryolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcın olsun. Hocam. Arkadaşlar. Hocanın dediğini yapacağız. İlk önce gömelim. Kürek sesi geldi. Biz küreği nereden bulduk? Bir. Avcı kulübesine git. El Fatiha. Amin amin amin. Amin. Allah Allah'ım Allah. <clears throat> Ya Rabbi ya. Aha gofret. Aha. Oğlum biz tabağı nasıl kaybettik? Bu ne lan? Çakaroğlu kibrit namına. Bu arada hava eksi on derece, hissedilen beş derece. Hava şu an çok iyi. Yok. Siktir neyse amına. İçerisi öyleymiş. Şu ateşi yakalım. Kömür at. Kibrit iki tane var, Allah'tan bitmiyor. Pişir. Bak bu çanağı kaybetmememiz lazımdı ya. Su nasıl yapacağız amına koyayım? Neyse kolamız var. Başka hiçbir sikimimiz yok. Hadi. Bir yatalım arkadaşlar. Aa. Aa uyandık, kapkaranlık. Ananı sikeyim. Manzarayı kesin lan. Ciddi Erzurum'da bunun böyle şeyler var mı lan? Vallahi giderim. Havanın dışarıya bir sıcaklığa bakak. İçerisi bile. Oha, oha, eksi otuz üç derece ne, yat. Ananı sik. Yatağın üstüne çık da aşağı bakak. Yatağın üstüne çık otur bari.
Kömür de kalmıyor bak, kömür de bitiyor. Sıçarım böyle işe ha. Bulutlar mutlar gelmiş. <laughs> Ya sikeceğim amına koyayım. Kaldık burada ya. En azından ısımız iyi. Aşçığımız çok berbat şekilde ilerliyor hala. A, B dürbün. C neydi? Aa. Kendimize bak bak. Böyle oyun mu oynasak lan? Öyle oynanmaz gibi ya. Oğlum oyunu ciddi güzel yapmışlar. Taylan. Ah Taylan ah. İsim verenin amına. <sighs> Baba yatamıyor musun? Yat Taylan yat. Yat, saat bir daha amına koyayım. altı olsun. Yok baba, uykusu yok, uykusu yok. Hava şu an çok karanlık. Biz yukarıdayız diye böyle gözüküyor. Taylan bir aşağı insene baba. Kapıyı da kapatsaydık içerisi ısınsaydı. Hocam ah. Dua etmişsin, Allah kabul etsin. Sağ ol, sağ ol oyun, sağ ol. Taylan senin ananı sikeyim ben. Arkadaşlar hiç kestane mestane gözükmüyor gibi. Ya etrafı gezek yine. Hava şu anda eksi otuz üç derece. Ananı sik. Ee, bir bu eksikti. Oldu, iyi oldu işte. Ha bak ha, oldu anlamı gibi oldu ha. Kestane toplamaya çıktık. Başını aldık, geri döneceğiz. Hadi. Dön, donuyoruz çünkü. Dön dön. Hocam. İyi geceler, iyi akşamlar. İyi adamdı amına koyayım. Baba böyle oyun oynanmaz ha, böyle böyle böyle. Uf, ısın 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 amına koyayım, götüne sok onu, götüne sok. Arkadaşlar. Sabahtan beri buradayım bak. Bitmiyor. Kaç dakikadır buradayım oğlum. O ne? Aa. Vallahi bir ev var. Lan böyle en azından boş boş duracağımız evlere bakak. Şurada bir şey gördüm. Ay böyle ne gözüm varmış amına koyayım. Orası bize ters mi? Evet ters. Aa, imamın evi değil mi lan o?
İmamın evdeymiş. Ama gidilir mi? Arkadaşlarına bak söyleyeyim mi sabah. Oraya gidelim. Artık gideceğim ya. Gideceğim gideceğim. Ne olursa olsun. Ama köpek möpek var baba ya. <laughs> kırk derece ne amına koyayım. Eve kadar giderim aslında. Karşıdaki ev. Şu şu. Şu eve kadar gidelim. Rayların orada. Yürü yürü yürü. Yukarıdaki eve mi gitsem? Ne o eve gidelim ya. O ev gözüküyor. Bu arada öleceğiz. Tamam, yemek yedik. Yürü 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 yürü. Bu arada kaybolmuş olabilirim ya. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Bir yol göster. Ah! Ha, geldik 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 geldik. Oyun haritası ciddi büyük lan. Canımız gidiyor. Vallahi gidiyor. Aa geldik. Allah'ım. Oğlum bak evden bir şey atlamasın. Ne lan bu kargolar var? Soba yok mu soba? Soba görmüyorum şu anda hiçbir şey. Bu ne lan? Kumaş. Çaydanlık. Çanak buldum Allah. Bu ne? Soba. Yok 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 yok. Pişir çabuk, su pişir çabuk çabuk. Ben sobanın içine girmişim amına. Şu dolaba bir bakacağım. Bere bere berem. Kullan. Ne yazıyor notta? Burası nereye çıkıyor? Çatıya. Bakalım. Hadi bakayım. Gözümden kaçar mı? Hadi bakayım. Dedim çatıda bir siki yoktur dedim de. Vallahi çıktı. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Şimdi diğer bölüm avcı şeyi bulacağız. Neydi lan ismi? Ziya Ziya. Avcının kulübesine git. Hedef Ziya. Bak Ziya abiye gideceğiz. Ziya abi işte imamın e, şeyiymiş, arkadaşıymış falan. İmam dediyse doğrudur baba.
Şuradan bir şey pişirelim. Öyle bir şey yapsak mı? Yok lan, yine tencere mencere gider. Heh. Neyse arkadaşlar. Son bir kere daha yatalım. Dışarıda fırtına var. Daha burada geçireceğiz. Sıkılmayın. Baksana amına koyayım ya. Hiç, hiç ilerleyemedik. Neyse bu şeyi öğrendik, iyi oldu. Bu adam kim acaba? Bu adam binbaşı gibi bir şey mi anlamadım. Şey demiş, Kuzey Radyosu'na git demiş. Bakın radyolar vardı galiba. Görebilirsen. Bak. Şurada bir anten gibi bir şey var ya. O radyo. Ona git demiş. Onun anahtarını diğerine sakla demiş. Diğerinin anahtarını ona sakla demiş. Niye böyle bir radyo saklama sistemi yapmışlar bilmiyorum. Büyük ihtimal göktaşındandır. Göktaşı nereye düştü onu da bilmiyorum. Şu duman niye çıkıyor onu da bilmiyorum. Duman. Göktaşı. Bak kesin göktaşı kesin buraya düşmüştür. Ama hadi bakacağız hadi. Hadi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer bölümler için like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bayın. Görüşürüz.